Evet. Son nokta burasıydı. Şimdi buradan öteye de devam etmeye çalışacağız. Bakalım peşimizden başka arabalar da gelecek. Ne yapacağız? Evet, araba dinlensin. Ben de hazırlıklarımı yapayım, botlarımı giyeyim. Şu camı bir temizleyeyim. Çay da içeyim. Ondan sonra açmaya çalışacağım gene. Batırmıyorum arabayı. En ufak bir patinajda direkt kar çok yumuşak, oyup oturuyor. Evet. Yavaş yavaş karın üstünden geliyorum bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Çok az kaldı. Bu da bir taktik olsun benden. Görüyorsunuz zaten. Araba hiç yani altını bile sürttürmemeye çalışıyorum kara. Evet, kar seviyesi burada biraz daha düştü. Yol gözükmeye başladı. <laughs> Aha yol. <laughs> Yol anca ne kadar diyeyim, yarım metreden gene fazla. Yarım metreden fazla anca düştü. Kar seviyesi. Geçtiğim yer çok fazlaydı. Şu an yavaş yavaş da kar yağmaya başladı. Az kaldı az. Arabamız çok güzel gidiyor. Niva 10 numara. Şimdi <laughs> esas iş buradan yukarıda. Leistre'nin yani ikinci kıranın altındayım. Yeni yapılan yolun sapağın oradayım. Bayırköy Yaylası. Son 600 metre kaldı kırana. Kar çok derin. Çok güzel de kar yağıyor ince ince.
Nıva. Nıva ise yapar. Evet, kar bu. Ya rampa olmasa gidiyor araba ama rampa çok dik ya. Çok zorluyor. Çok derin, çok batıyor. Toz. Ama Lada batmadan devam ediyor. Helal olsun. Altı biraz daha yüksek olup tekerler kurtarsa ata ata gelecek ama altı işte. Arka diferansiyel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önü daha yüksek arka diferansiyele göre. Ön biraz kürüyor. Arka diferansiyel de aşağıda olunca arka diferansiyel de kürüyor. Bu sefer arabayı tutuyor. Bir hile yaptım arkadaşlar. Yaklaşık 1 metreye yakın bir yığıntı var. Burada araba dönmedi. Çok kar var. Şuraya yığmış. Beton olmuş. Araba çıkmayınca şurada biraz küreme izi yaptım. Şimdi gene bayır yukarı kaptırıp gidiyorum. Yokuşlar bitmedi. Şu yokuş şurası canımı aldı ama arkadaşlar ne varsa Niva'da var. Son güncellememi yaptım. Şimdi yukarıya devam.
Evet, saatler 5'e geliyor. Saat 5 civarı Laystre'ye ulaştım. Daha doğrusu Şarlı Altına Kıran'a ulaştım. Buradan şimdi çok kar var ya.
Buradan şimdi geri döneceğim. Artık buradan sonrasında gelecek hafta açarım. Buraya kadar geldim. Ay, Lastre. Burası da Şarlı Altı. Şöyle de çekelim buraları. Yani ne kadar rampa olduğu da gözüksün yolların. Beni uğraştıran rampa olması zaten. Komple arabanın altı sürtüyor zaten, süpürüyor. Beni biraz da o zorladı. Hem rampa olması hem de arka dif. Arka dif çok tutuyor. Karı süpürüyor. Bütün karı süpürerek geldiği için arabayı çok tutuyor. Yani uğraştırmamızı, yani bir yüksek olsa hiç bana mısın demeyecek araba ama. Evet. Şimdi geri dönüş. Evet, yaylalarda çok güzel kar yağıyor. Bakalım bugün yarın sabaha kadar yağacak ama ayın 15'ine kadar daha bir şey yok. Havalar ısınacak. Şu an çok güzel kar yağıyor. Allah, yaylalarda çok fena kar yağıyor. Fena da kar var. Her yer buz. <laughs> Allah sabaha kadar yağacak ama böyle yağarsa bir 15-20 santim koyar üstüne.